İki yıldır süren bir pilot çalışmasının sonuna geldik ve bundan sonra beş bin kadınımızı gelecek yıl içinde bilgisayarla tanıştırmayı amaçlıyoruz. Bu projede üç haftalık bir eğitim var. Burada hem bilgisayar kullanmayı öğretiyoruz hem de girişimcilik eğitimi veriyoruz kendilerine. İş hayatına atılsınlar, artık evlerinden biraz dışarı çıkıp bilgisayarı tanısınlar, bilişimi öğrensinler ve internet kullanmayı öğrensinler istiyoruz kadınlar. Projenin genel amacı açıkçası kadınlar bilişimden korkmasınlar, bilişimi kucaklasınlar. Bir anneler olarak, kadınlar olarak hem çocuklarına doğru eğitim verebilsinler, hem dünyaya daha global bakabilsinler, birbirlerinden destek alabilsinler ama en önemlisi de iş gücüne katılım sağlasınlar istiyoruz. yirmi bir ilde beş bin kadını eğiteceğiz. yedi bölgeye yayılmış şekilde projemizi devam ettireceğiz. Özellikle varoş bölgelerini hedeflediğimiz bir projede kadınların pek bilgisayara, bilişime erişimi olmadığı bölgelerdeki kadınlarımıza, kırsal bölgelerimize de aynı şekilde ulaşmayı planlıyoruz. Türkiye'mizdeki kadınlarımızın çok büyük bir kısmı bilişimi bugün kullanmıyor. Evlerinde daha etkin hale getirebilirsek bu kadınları, daha iyi bir anne olmalarını sağlayabilirsek, internetin üzerinde çeşitli eğitim ve sağlık portallerine girmelerini, birbirlerinden daha fazla bilgi almalarını bu konularda sağlarsak, hem de eğitim ve bilinç seviyelerini kadınların bilgisayarı kullanarak, interneti kullanarak arttırabilirsek, çocuklarını daha iyi geleceğe hazırlayabileceklerine inanıyoruz. Bu anlamda hem çocuklara hem gençliğimize hem de kadınlarımıza geniş etkisi olabilecek bir proje bu proje. Ben e, Türk kadınlarının Türkiye'nin geleceğini hazırlayan insanlar olduğuna inanıyorum. Bu anlamda bilgisayardan ve bilişimden korkmamaları gerektiğini, kucaklamalarını ve topluma çok daha etkin, iş gücünde de etkin bireyleri olabilmelerini bilişim sayesinde olabileceğine inanıyoruz. Onun için bu proje için çok heyecanlıyız.